Güzellik ve zayıflama uzmanımız Sayın Gülşen Altın.
Ne kadar mutlu olursak vücudumuz o kadar serotonin hormonu üretiyor. Ve biz serotonin hormonu fazla ürettikçe de daha az yemek yiyoruz.
Evet.
Çünkü bizim bizi yediren hormonları daha fazla yükseltiyor. Bu da bizim için tabii ki iştahımızı kontrol etmemize büyük katkı sağlıyor.
Evet.
Yani mutluluk bizim için çok önemli. Her insan için tabii ki önemli. Onun için daha mutlu olmaya ve sevdiğimiz işi yapmaya özen göstermeliyiz.
Evet.
Daha zayıf olabilmemiz için. Bazı kişiler geliyor, ben işte tiroidden veya şundan bundan dolayı, hayatımdaki şu nedenlerden dolayı bu kiloya geldim diyor.
Teşekkür ederim.
Bazısı da geliyor diyor ki ya gerçekten ben hakikaten yedim, içtim, yani bu noktaya geldim. Şimdi işte o bakış açısı, yani kişinin tamam hakikaten fizyolojik bir sorun vardır ama beraberinde de yemiştir, onu kabul etmek istemiyor. Dolayısıyla buradaki bakış açısı çok önemli ve hemen ne yapması gerektiğini ve nasıl bir yol çizmesi gerektiği konusunda yardım almaya başlıyor ama diğeri direniyor. O konuda hala bir direnç. Ben şu hastalıktan hayatımda birçok olumsuzluktan dolayı bu noktaya geldim. Yani
Dolayısıyla kişisel sorumluluğunu almamış oluyor.
Tabii şeye yüklüyor.
Sorunla baş etmek için.
Sorunu yükleyici
Bu da iyi bir savunma iyi bir
Dışsallaştırıyor.
aynen savunma mekanizması.
savunma mekanizması.
İyi bir savunma
Evet.
Direkt başka bir yöne yönlendirip
mekanizması.
Evet.
ben yokum, ben suçlu değilim.
Dışsallaştırmış oluyor.
Ben
Ya, şimdi o yeme davranışını kırmak önemli.
<laughs>
Bir kere kişiler kendi fizyolojisi nasıl çalıştığıyla birlikte düşünce kalıplarını da çok iyi bilmeleri gerekiyor.
Evet.
Ve beraberinde besin ve besin içeriklerini çok iyi bilmek durumundalar. Ama biz burada tam bir ekip çalışmasından faydalanmalı gerekiyor. Komple bir ekip çalışması. Yani bu ekibin içerisinde psikolog da olmalı, diyetisyen de olmalı, hekim de olmalı, trainer de olmalı, yani beden eğitim hocası da olmalı.
Evet.
Komple bir ekip olmalı. Burada vurgulamak istediğim bir şey var ki biz kaç yıl, 7-8 yıl önce değil mi Gülgün Hanım? Birlikte çalışmıştık yeme davranışıyla ilgili Gülgün Hanım'la birlikte. Şu anda o konuda ciddi bir gelişme var ama yeni kavramla birlikte yani yaşam koçluğuna yardım almaları gerekiyor. O zaman yeme davranışlarını kırmakta bir psikologdan davranış konusunda ciddi bir destek almakta çok büyük faydası var.
Evet.
Gülşen Hanım
Ben hemen zayıflamayla <laughs> kapatacağım, incelmeyle kapatacağım.
incelme dedik.
Kişiler kendileri kilo vermek istiyorlarsa bunu sadece 5 ile 7 arası kiloya mevcutsa denesinler ama 7 kilonun üzerinde kilo vermek istiyorlarsa mutlaka profesyonel bir uzmandan yardım alsınlar, sağlıklarını bozmasınlar. Herkes zayıflayabilir, bunu unutmasınlar.
Çok teşekkürler.
Evet.
Ben de teşekkür ediyorum.